Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor efendim. Malum bugün günlerden enflasyon diyelim çünkü milyonların merakla beklediği verileri Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Aylık enflasyon yüzde üç nokta on altı artarken yıllık enflasyonsa altmış sekiz nokta elli oldu. Peki zam şampiyonu neydi dersiniz? İşte enflasyon rakamlarının gelin piyasaya etkisine bakalım.
Üretim olsun, bize ulaşana kadar da fiyatlar düşsün.
Aslında insanların alım gücüyle alakalı. Fiyatlar makul fiyatlar, pahalı değil. Alım gücü düştüğünde bu şampiyon oluyor. <laughs>
Üniversite sınavına hazırlanırken ister istemez çok fazla soru bankası gerekiyor. Bunların ücreti gerçekten çok fazla.
Bir ay içerisinde et artışı şu an yüzde yirmi beşi geçmiş durumdadır.
TÜİK Mart ayı enflasyon verilerini açıkladı. Aylık bazda düşüşe geçen enflasyon yüzde üç virgül on altı gerilerken yıllık enflasyon yüzde altmış sekiz virgül elli oldu.
Fırsatçılar yüzünden mi artıyor sizce fiyatlar?
Bana göre öyle, evet. Fırsatçılar yüzünden. Devlet ister mi böyle bir şey olmasını? İstemez. Devlet kontrol yapsın. Etiketlere baksın. Stokçuları, fırsatçıları, etiketçileri bunları kontrol etsin.
Sizce zam şampiyonu geçen ay ne oldu?
En çok sebzeler yani patates, soğan.
Meyve, sebze, süt ürünleri, balık ürünleri.
Tüketici marketten çıkacağını tahmin ediyordu. Ama enflasyon karnesinin zirvesinde yüzde yirmi bir virgül otuzla orta öğretim okul masrafları var.
Ortaokul öğrencisiyim şu an. Bir test kitabı şu an en düşük iki yüz liradan başlıyor. Soru bankaları beş yüz altı yüzü. Kitap fiyatları tabii ki de ailemi zorluyor.
En son iki yüz liraya kitap aldım. Bunun bir ay önceki fiyatı yüz elli civarıydı.
Muhasebe okuyorum. dört kitaba yirmi milyar para verdik.
Ailemi zor, zorluyordur diye tahmin ediyorum ama üniversite sınavını önemli gördükleri için destekliyorlar.
Gıdada en fazla fiyat artışı oranına bakacak olursak yüzde on sekiz virgül elli sekiz ile kuzu eti. Kuzu etinin kuşbaşı fiyatı sekiz yüz elli liraydı ancak şu an dokuz yüz yetmiş liraya yükseldi.
Kuzu o, o da aynı şekilde kısıtlı. Sadece bir e, Balıkesir tarafında üretildiği için.
Önlemler alınsın, hani ekilsin, biçilsin, üretim olsun.
Dana etindeki artış oranıysa on dört virgül altmış beş, kilosu altı yüz elli liraydı. Şu an yedi yüz yirmi liraya yükseldi.
Ama et çok pahalı.
Bunun sebebi de zaten tabii ki olarak üretimdir. Üretim kaynaklıdır. Yeterli gelmiyor, talep karşılamıyor. Ramazan ayının içerisinde girdiğimiz için daha biraz et fiyatlarında farklılıklar yaşanabiliyor.
Geçtiğimiz ay fiyatı en çok düşen ürünlere bakacak olursak yüzde on virgül on altı ile yumurta oldu. Yumurtanın kolisi yüz yirmi liraydı. Şu an yüz on lira. Adet fiyatı ise üç buçuk lira.
Fırsatçılık var çünkü saat başına etiket değişmesi yani.
Fırsatçılıklar bitsin. Yani herkes kafasına göre zam koymasın ya. Yazık günahtır ya.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon rakamlarını değerlendirdi. Yıllık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız dedi.
Efendim bu haberle birlikte de Beyaz Ana Haber'in böylelikle sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.